Peki.
Sosyal medyaya nasıl ulaşacaklar size?
Sosyal medya şöyle, dediğim gibi Sadettin Turan profilimiz var mı? Orada 5000 sınırına takıldığımız için Sadettin Turan kitapları diye bir sayfamız var. O sayfadan bizleri takip edip tüm etkinliklerimizi buradan görebilirler. Instagram'da da yine Sadettin Turan kitapları sayfamız var. YouTube'da da Sadettin Turan'da benim yaklaşık 1500 tane yakın video var. Ve her programımızın bir kaydını mutlaka oraya atıyoruz. YouTube'da Sadettin Turan kanalından, Facebook'ta ve Instagram'da Sadettin Turan kitapları sayfasından takip edebilirler. Sadettinturan.com.tr adresinden de bütün çalışmalarımızı görebilirler. İnternet sitemiz.
Takip edebilir. Mahmut Hocam.
Yine Mahmut Diker 1 Instagram'dan, Twitter'dan, Facebook'tan, aynı zamanda YouTube'dan Mahmut Diker 1 yazdıkları zaman zaten eserlerimiz falan da orada, kliplerimiz orada görürler. Eğer bu anlamda destek olurlarsa şükranlarımızı sunuyoruz.
Eyvallah.
Marifet iltifata tabidir, müşterisiz meta zayidir demişler. Biz ticaret yapmadığımız için bir beklentimiz yok ama takipçi olması, bizim programlarımızı takip etmesi, yorum yapmaları, beğendiklerini paylaşmaları gerçekten bir yazar, bir sanatçı için aynı şekilde düşünülür herhalde Mahmut abim de.
Önemli.
Önemli bir şey gerçekten. Yani yaptığınız bir şeyin karşıda akis bulması çok önemli. Yoksa ben bir radyo programı yapıyordum. Dedim ki bir esnada ya lütfen biriniz bir ses verin. Ben duvara mı konuşuyorum yoksa birine mi konuşuyorum diye. Önemli bir şey çünkü eğer güzel bir şey yapıyorsanız, ha bunu hep söylüyorum.
Evet.
Eğer güzel yapıldığını düşünüyorsanız o şeyi destekleyin. Kötü yapılıyorsa oradan uzaklaşın.
Onu da tepkinizi gösterin.
Bırakın. Tepkinizi göster. Ama güzelse lütfen yalnız bırakmayın. Çünkü bir müddet sonra güzel yapan insanlar bu işten bıkarlar, bırakırlar. Yalnız kaldığını düşünürler. Yalnız kalanın sonu bedbahtır.